Hı. Yağmur, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Yağmur. Benle sıralama yapsana. Ama tiplerine göre. Yani ama kör bir şekilde yapacaksın.
Neyi?
Sıralama. Pamir'i kaça koyacağım?
Bir.
Hayır ya. Hayır.
Bir ama.
Tamam.
Ama ilk onunla başladık. Ne yapalım?
Bak.
Ben bunu bilmem oğlum.
Bunu bilmiyorsun on, tamam. Bu da Siyam'dan. Sen Siyam okumadın değil mi?
Siyam'ın sonunu okumadım.
Bu kötü biri, boş ver.
Tamam, onu zaten.
Bu kim biliyor musun? Gel kulağına söyleyeceğim.
Anladım.
Anladın mı? Kim? Nereye koyacağım?
Bu 10'du aslında. <laughs> Evet.
<laughs> Tamam, 8'e koyuyorum. Tamam. Bu şeydi.
Ya bu da 7 olsun.
Bu da Siyam.
Bu çok da yok biliyorum da.
Bu da 7 olsun. Bunu da bilmiyorsun.
Ha, Kontu 2'ye koyarım.
Bunu... Bakın.
<laughs>
Tamam. Gazel okudum.
Gazele okudum da.
Okudun da sarmadı mı?
Sardı tabii ki.
Ha, tamam.
Ama 6 diyelim.
<laughs> Sardı ama. Tamam.
Hayır şimdi.
Başkaları gelsin, onu bekleyeceğim.
Yok, Efes'i 5'e koyayım.
Efes'i de. Neresi mi? 3'e koyacağım.
Varis mi Milas mı?
Ha.
<laughs>
Tamam. Ya ama ya Veris gelmezse gelmeyebilir. Pars geldi mesela ama eyvallah.
Pars'ı 4'e koyardım. Milas'ı 3'e koyardım.
Ben ama bence Pars daha şey değil mi?
Neden? Bu kim geldi?
Pars daha <laughs> şey değil mi?